Oo, kaçtı sen?
Ölümsüzlüğü bulmuş.
2000'liyim ben. Okular.
2000. Evet. Yusuf ortağın çıktı. Bak bak bak, kitlemeye bak.
Ben 2000'i değilim ki.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı
2000'sin lan, gel yap.
Tamam.
birliğiz.
Aferin. Adam olacaksın sen de Yusuf. Biz de göreceğiz.
Sen zaten adam.
Önce emek, sonra yemek.
Oğlum bir can ya. <laughs> Uranüs'ün cana bak. Adam ölmeyi unuttu ya.
Hiç,
Büyük bir şey yapamadım.
hiç girme dibine ya.
Bero bana maviye yardım edebilir mi biri?
Gatot kanka git sen aşağıya. Maviye git maviye. Geliyor Gatot geliyor.
Eyvallah. Kanka gir de şu maviyi alalım be.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Hiç girme. Sağ sol yap sürekli.
Yusuf sen de çok girme.
Kule altı çek. Tamam.
On telolet on.
Initiate retreat.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
O şu an çimenlikte, haberin olsun ha. Bak gördün mü?
Eyvallah kanka, sağ olasın.
Sen dal dal yengeci dal. Sana hiçbir şey yapamaz.
Kanka yukarı bir gank atın. Neyse tamam, şey geldi. Gatot geldi.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Adamsın. Sen geç geç. Sen base at. Yok, yok, sen base at, base at.
Ben efsaneyim.
Ya adama enseleyebilsem muazzam olacak.
Efsaneler ölmez.
Red'de baktım. Gelecekler şimdi.
Önce emek, sonra yemek.
Initiate retreat.
Vur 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 vur.
Açıldıysa alırız bak.
On telolet on.
Vur vur vur. Base at. Base. Çok yanlış bir şey yaptım ya.
Ya abi bu ne yapıyor ya?
Değil misin ya? Şey mi attın?
Biz değişik
Ha,
Atık mı attın?
türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Tamam çık çık.
Adamı ya.
Adam. Aa, oğlum milyonu öldüm ya. <laughs> Milyonu öldüm.
Yusuf Red'e gelsene. Onları Yusuf Red'e gel.
Tamam ben.
Önce emek, sonra yemek.
Arkadaşlar yapalım. Red'e
Ya. Tamam canım yok.
Ben efsaneyim.
Canım.
Kanka alt gidiyor.
Alt gidince mecbur gidecek.
Om telolet om.
Franco çok kötü oynuyor ya. Şey durmuyor yani, sabit durmuyor. Sürekli çimde tutuyor. Kalkan gitti ya, şey gitmedi. Gel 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 gel. Ya bak bak bak.
Initiate retreat.
Bir dakika, bir dakika. Kaçtım ben. Lan keşke ben de saf alsaydım.
Biraz kasılayım var ya Yusuf. Hocam.
Hocam, keşke saf alsaydım ya.
Gel kanka şu an.
Çok muazzam olur. Çok muazzam.
Efsaneler ölmez.
Yusuf az geri gel gelsin ya.
Çek çek buraya çek ya.
Our turret is under attack.
Gel hatta yengece gel gel.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Yengece gelebiliyorsan yengece gel. Ya o
Önce emek, sonra yemek.
adamsın. Adamsın.
Om telolet om.
Beyler ben şu an TP yapmıyorum. O yüzden kasılmaya gerek.
Kendimi biraz benim gibi atmış oldum ama iyi fight.
Efsane
De Hanabi götürüyor.
Geri gel yengeç alsana ya.
dönecek.
Neyin geç oğlum?
Şey ya şu kıskaçlı var ya neyse artık. Red'e gel red'e.
Sinirlendim şu an bak.
Mit mit mit.
Gittim.
Efsaneler ölmez.
Yusuf bir de git yardıma.
Geliyorum.
Ben efsaneyim.
Request backup.
Mid'de kimse kalmadı ki.
Takla gidiyor.
Ya alta gelin. Alta.
Our turret has been destroyed.
Hiç şey yapmayın.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Enseden geriden geliyorum ben. Toplayarak geleceğim.
Middeler, mid'e geldiler şimdi. Bak orta kule gitti, ben sana söyleyeyim.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Enemy has been slain.
Biz de buradan yararız.
Launch attack.
Franco başı çeker.
Efsaneler ölmez.
Önce Hanabi al.
Şunu alsak mı ya?
Girin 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 geldim. Girin geldim.
Vursun vursun, hiç sorun yok. Gel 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 gel.
Enemy has been slain.
Güzel.
Franco da burada.
Ben efsaneyim.
Bir şey alalım ya, kuleyi alalım.
Request backup.
Hop abla.
Ultim açık değildi. Ultim olsaydı.
Turtle resurrecting soon.
Ananı satayım nasıl kaçtı gördün mü ya?
Kuleyi açın kuleyi.
Canına bak ya.
Initiate retreat.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Dayı senin blue işine yaramıyor mu?
Yaramıyor kanka. Red almam lazım da onu da karşıdan çalacağım.
Giredi de salarız sana ya.
Tamam.
Tamam midi
Bir dakika.
Your team destroyed a turret.
açtım ben.
Tamam çok iyi.
Om telolet om.
Şimdi pusu atalım burada.
Şu alta gelseniz alta. Alta gelin.
O zaman ben çekiyorum. Pusuda kal.
Burada burada burada.
Franco burada. O hepsi mavide.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Kendi mavileri.
Ben buradan şey yapıyorum tepeden. Çekemedim.
Önce emek, sonra yemek.
Neyse ben şuradan cam basayım.
Al çektim size.
Ben Red'in gelin.
Al çektim.
An enemy has been slain.
Onu satayım ya.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Kilo alalım diye.
Bu ne lan?
Bir tank aldık, bir tank verdik.
Biz değişik türler arasındaki bir
Hiç girmeyin ben size diyeyim.
Your team destroyed a turret.
numaralı birliğiz.
Çok kötü vuruyorlar ya.
Abi aşırı aşırı bug var oyunda ya.
Hanabi çok kötü kasmış ben size diyeyim.
Om telolet om.
Aynen.
Bana birkaç kasmış ki? 5 kasmış.
5 100.
Brody daha fazla kasmış.
Ben efsaneyim.
Bizim Brady daha fazla kasmış da. Biraz fight'e girse.
Ben
Berkay abi biraz fight'e girsene abi.
Önce emek, sonra yemek.
Ya hepsi burada, hepsi burada. Abi dalın dalın.
kanka girmeyin girmeyin.
Ulti atacağım.
Efsaneler ölmez.
Şöyle birine bir çeksem var ya bak.
Onlara dikkat edin.
Fight o zaman başlayacak da birini çekmem lazım böyle. Bak şimdi. Hop. Franco'yu çektik. Aa, Silvana'yı çektik.
Banka gidip bench diyecek sana.
Ona kuleye güveniyor kuleye. Kuleye.
Aynen aynen.
Aha. Abi savaş
Biri ileri çıktı.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
basamıyorum ya. Savaştır basamıyorum. Niye?
Vur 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 vur. Vur. Vur.
Vurun lan vurun. Geri gitmeyin vurun.
Slain an enemy.
Geri gitmeyin.
Geldim geldim geldim.
Have been slain.
Çok iyi be.
Three.
Topladım hepsini.
Vurun kanka vurun. Bir kule daha alır.
Aç burayı, aç burayı. Aç burayı.
Your team destroyed
Kilimi orada ne güzel topladım ha. Bir kişi orada olsaydı var ya.
Devam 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 devam. Kanka geri gir kuleye.
Ben de topladım oğlum.
Nasıl sen topladın ya?
Ben de topladım orada. Şey, Brody'nin double kill attığı yerde ben topladım.
Ben orada 3 kişi topladım yalnız.
Yusuf, benim 3 topladım diyorsun. 4 asistim var. 5 asistim var.
Önce emek, sonra yemek.
Kaçtı push.
Unstoppable! Double kill.
Brady var ya. Sana açık sen
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
10 numara şeyim var da. Hasarım var.
Daha ne yapsın oğlum adam? Ben çekiyorum, o vuruyor.
Aynen. 16 kilo olmuş. Az önce değildi. Maviyi alacak olan varsa gelsin.
Ceci neyse Ceci vuruyor ha. Hasarı.
Ben aslında Parsa'dan daha iyi oynuyorum da bunu. Öyle Parsa yerine bunu aldım.
Kanka bu daha iyi bence. Daha iyi vuruyor.
Tabii tabii bu daha iyi vuruyor da.
Biz değişik iller arasındaki bir numaralı
Parsa'yı oynamayı özlemiştim. Bir el oynayayım dedim.
He.
birliğiz.
Hiç girmeseydik.
Ananı satayım. Nasıl öldüm abi ben?
Hiç girmeseydin.
Oğlum eridim ya.
Niye böyle?
Abi bende şey var ya.
Bu ne?
Niye öyle bir şey yaptınız ki?
Bu neydi lan?
Bug var bende. Bug'a şey yaparak girdim.
Hayır ya. Adam beni zaten çekti. Siz niye giriyorsunuz?
Destroyed a turret.
Ulan kill alamamışım ben ha daha.
Efsaneler ölmez.
Öyle boşta bulundum, havayı estirdim.
The enemy has slain Lord.
Kötü bir tepki.
Lord'u mu aldın?
Our turret has been destroyed.
Geldim.
Our turret is under attack.
Geri vites yok kanka. Dümdüz direkt.
Beyler red almayacaksınız. Red almaya gidiyorum.
Ben maviyi aldım.
Red'i al, red'i al.
Ya.
Bir şey değil mi? Önde karşılayalım bence.
Ben efsaneyim.
Doğru diyor, doğru. Haklı. Ya da bunların beyni çalışmaz ha.
Our turret is under attack.
Ortadan gitmiyor. Kanka oraya ortadan
Geliyorum, girmeyin. TF geri gelsin.
Birimiz
girme girme. TP girme.
Turret has been destroyed. Ally has been slain.
Kanka TP girme.
Gel.
Ben efsaneyim.
Ben ortadan bitireceğim.
bitir bitir.
Tamam sen
Our inhibitor turret is under ally has been slain.
Ya bırak. Ya o.
Uyanmaz bitiririm.
Our turret is under attack. Turret has been destroyed.
Kanka gerekirse ölün ya. Ölün gerekirse.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
ölüyoruz zaten.
Ben burada bitirdim.
Abi yak ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Ha. İyi kurtuldun yine.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Efsaneler ölmez.
Beyler aldığımız oyunu vermeyelim de.
Aynen.
Biz değişik türler arasındaki bir numaralı birliğiz.
Abi bende çok kötü şey var ya. Bug var, oyun kastı. Niye anlamadım.
Ya çok bodoslama giriyoruz biz.
Önce yemek, sonra yemek.
Bence hiç gerek yok fight'e. Kule gitsek daha iyi.
Kutu atalım.
Su atalım bence de.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Bak maviye de girdi. Maviye girdi. Maviye gelin. Maviye gelin. Ananı satayım ya.
Ally has been.
Ya hesaplaştır alacağız.
You have slain an enemy.
Bak kötü gitti.
Enemy rampage.
Çok kötü.
Abi eriyoruz ya.
Vallahi gidiyor, oyun gidiyor.
Eudora kötü kız.
Geri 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 geri.
Bizim o
Emrah geri.
Kanka sakın girmeyin girmeyin. Vallahi girmeyin.
Dayı kanka sen kasılamadın ya.
Satamadım kanka. Girmeyin girmeyin. Bekleyelim.
Our turret is under attack.
Seninle aynı anda oluyoruz.
Hiç girme.
girmedim ki, kule altından aldı beni. Adam evinden aldı beni ya.
Minyon ittireceğiz, yapacak bir şey yok.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Request backup. Our turret is under attack.
Bir toplayabilseniz var ya size.
Ben üste gidiyorum.
Abi toplayacağız.
Gel. Ben bitirmeye çalışacağım bu sefer.
Bakana bir
Gördüm gördüm.
Tamam, siz açılın, base'i ben tutarım şimdilik. Doğmadım.
ölme ama abi.
Lord resurrecting soon.
Abi iki tank dalsak sen alttan saldırabilecek misin?
Efsaneler ölmez.
Berkay abi.
Beyler en kötü ölümsüzlük çıkın.
Deneyeceğim.
Our turret is under attack.
TP'de +1 yapar yani.
Oğlum. Abi. Eudora tek atıyor ya.
Eudora tek atıyor aynen öyle.
Your team destroyed a turret.
Oyunu aldım oyunu aldım.
Slain an enemy.
Amına koyayım.
Shut down.
Helal olsun sen, çok iyi.
Abi Lorda, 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 Lorda.
Ama Lord'u da bir ADC lazım Lord'a.
Değişiklikler arasındaki bir numaralı
ADC yok değil mi?
Oyun aldık oyunu aldık.
birliği.
Tamam oyun bitti ya.
Girme hiç. Lord'a bile girme ya. Canımız gitmez.
Demir gibi kas, çelik gibi kemik.
Ama orada.
Direkt vur kuleye. Vur kuleye 2-3 tane gitsin.
Önce emek, sonra yemek.
Kuleye vur kuleye.
Ben vuruyorum zaten.
Our base is under attack.